Selamun aleyküm arkadaşlar. He, şimdi oradan açacağız. Haydi bismillah, ilk vuruşu yap.
Hala. Bismillah.
Vay, orijinal Ahmet Usta formunda.
Sağlam dekor yapmışım.
He he, sağlam dekor.
Cehcetler
Burayı dört sene önce biz yaptık, yine biz yıkıyoruz.
Aleykümselam.
Yıkması da kırması da bize ait.
Eyvallah, sağ ol canım.
Allahümme salli ala nebi.
Evet, Muhittin Usta.
Aleykümselam Cuma abi.
Sinirlen Muhittin. Bir işe gitmiş, paranı vermemiş. Sinirlen.
Vermeyin, zaten ben para vermedi.
Heh.
Zırlayı çekin ben.
<laughs> Sinirlen. Muhittin parasını vermemiş.
Allah
Hadi Ahmet.
جمعة صلي على النبي، صلي على النبي. اللهم صل على النبي.
Sinirlen Ahmet. Aha gitti. Bak bak bak. Helal olsun yorum.
Evet.
Adam komando gibi valla.
كوماندوس.
Gel.
Bak bak bak. Of. Valla helal olsun. Duvar kalmadı ki. Hele bak.
Abi.
Çekiyorum, sen de şey gibi düşme ha. <laughs> Geç. <clears throat> Muhammed düşmedi.
Abi.
Çekiyorum, sen de şey gibi düşme ha. <laughs> Geç. <clears throat> Muhammed düşmedi. <laughs>
Bir şey olmaz, bir şey olmaz Cuma abi.
Bak bak, bu da düşecek.
Al Ahmet, al Ahmet.
E yavrum düşersin düşersin. Bak şimdi dur. Hop. <laughs>
هي كمان هيك على حد الحيطة، لا تكتر فيها. تمام، رحمة الله على والديك.
Ver Ahmet bakın burası ustayı satrar bir.
Ustaya spirali ver hemen. Ustayı bekletme.
Ha ho.
Hadi öyle iş olmazsa yarın ben getirmezsen ha kabul et.
<laughs>
İş olmaz.
Yarın getirmez bak.
Abi adam gelsin.
Çalıştır.
Ne?
Ne ya
Şimdi bak.
كهنة كهنة كهنة.
عندي نفسي.
علي
Ee, Cuma abi. Selamun aleyküm, iyi sabahlar kardeşim.
Numara bırak, numara bırak. <laughs> Numara ver, numara.
Ahmet Kral. Benim kardeşim.
Elinde yaz.
Bir dakika.
Ya واحد واحد غسيل.
Bir dakika.
Ahmet bir dakika Ahmet. Ahmet. Bir dakika iş geldi bize.
Evet arkadaşlar, her türlü duvar yapı işleri, desen işleri.
sıfır beş dört üç. Zengin Şamoğlu.
He.
Numara yaz. sıfır beş dört üç iki tane üç. Yakış abi sil sil.
Bir tam ben onu silerim. Sen sen konuş konuş.
sıfır beş dört üç iki tane altı iki tane üç iki tane sekiz bir tane dokuz.
İki tane de sıfır.
He.
Yok
sıfır değil.
<laughs>
Daha bir sıfır.
Tam ben onu alta yazarım.
Tamam.
Ha.
Bir video çek Cuma abi.
Şincik. Hop.
Hadi Ahmet Kral Ahmet.
Şimdi Muhittin Usta bak.
Bir Cuma.
Şimdi şunu şuradan bak şuradan kestik.
الشلخة الكبيرة أعطيتها إياه؟
Tamam.
Hede kestik.
من هون من هون.
Kestik. Şurayı bak, kapı buradan geliyor ya. Buradan çapraz bir yol açacağız bak böyle.
Keserek.
Böyle bir yol gelecek bak böyle. Bir dakika dur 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 dur. Dur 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 dur. Yok oradan değil. Oradan değil. Dur dur dur. Muhittin. Buradan.
Buradan.
He, a buradan aç. Bak şu karşıya.
Buradan.
خلاص قصة من الأخير.
Araba içeri girsin diye çapraz sokacağız.
قصة من الأخير.
Burada buradan. Al buradan.
Yok bu taraf yok. Bu taraf.
He. A. Fur. Şimdi o ara yolumuz dar arkadaşlar. Arabanın oradan buraya rahat dönebilmesi için şu yol desen şeklimizi şöyle vereceğiz. Şöyle vereceğiz. Ve bu ara yolu da kurtarmış olacağız. Araba girecek böyle evin yanına girecek. Ustaya bırak. Heh.
Tamam. Hadi bırak vur. Vur vur. Önce orada kır.
Oğlum vur vur gitsin.
<laughs> Ha. La hemen dağıldı ha.
Tamam tamam tamam.
Evet. Nereye kesecek Cuma abi?
Dur bu parça, aa, dur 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 Muhittin bak. Bunu tekrar kullanacağız ya. Alttan kır, oraya kullanırız.
Olmaz olmaz. Cumartesi gün biz.
Olmaz Cuma abi.
Olur olur.
Olmaz Cuma. Nasıl sana bize rızkı gelecek Cuma abi?
Olur olur olur.
Sen nereye sen, sen nereye kesecek?
Sana bize rızkı olmaz.
He?
Nereye kesecek?
Şuradan. Ha, aynen abinin gösterdiği yerden.
Oo Musa.
Musa.
Bir de Musa.
Bunu temiz çıkar, kullanırız tekrar.
Olmaz Cuma abi.
Olur olur, niye olmasın?
Sana hiç bize olmaz.
Olur olur.
Olsun. Ele kırmazsa para gelmez Cuma abi.
Lakay bana gelecek. Bunu olduğu gibi çıkar Muhittin.
Çıkar.
Bir tane şuraya ha. Buraya da yeter mi acaba? Heder etmeyek, israf olmasın.
Ha? Çıkar.
Bir dünya iş var mı? Hatta onu şuradan kesek ölçüye al. Buradan kesip şuraya kullanak.
Çıkar.
بدك تشيلها كلها؟
Ha. Bak ne güzel kalıp şeklinde çıkıyor.
Bir dakika kestim yumurta.
Aynen aynen, sen ustayı dinle ya. Muhittin abi burada burada.
Bir kazma vur.
Ha şuradan kes. Temiz çıkarın kullanak.
نعم.
Vallahi <laughs> yazıyorlar.
Bizi tanıştık çok Cuma abi.
Çok çok. He he, daha güzel diyor.
Cuma bizim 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 çevre büyük.
Vallahi, vallahi her, her videonun altına yazmış. Türkçe yazmışlar. Diyor babasıyla video çek. Heh. Şimdi onu kaldır Muhittin, şuraya bir tut hele, kurtaracak mı? Kurtarırsa ne güzel. Ah. Aman. La yol gitti. <laughs> Dur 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 sakin.
Bırak bırak bırak.
Aa dur dur Ahmet geri gel senin keşke neyse.
يعني هتصير الدق من هين لهين.
Cuma abi on numara oldu.
Yok yok çapraz, biraz daha çapraz yap. Biraz daha getir. Heh tamam güzel. Hayırlı olsun yeni parçamız. <laughs> Babanın oraya götür baba baba. Ahmet. Babanın oradan getir.
هاي بس
Ha köşeye ha. Ha böyle olacak. Ha.
يا
Bu da şu parça. <laughs>
بس تعلق بس تعلق.
Tasarruf yavrum tasarruf.
Bırak bırak.
Aha. Ha bu da o köşenin. Ay yolumuz hazır. Hayırlı olsun.
مو بدكم تعلوها هون؟
كلنا علينا نسوي.
Nasıl abi, güzel oldu mu?
On numara oldu.
Oldu değil mi?
ما شاء الله. ما شاء الله.
Duvarımızı çektik arkadaşlar. Arkaya da kapımızı attık. Şimdi buraya ikinci villanın kapısını ve duvarını öreceğiz inşallah. Yanımızda Muhittin Usta var. Numarasını alta bırakıyorum.
Allah razı olsun. Eyvallah.
İşi olan herkes arayabilir. Şehir dışına da gidiyorlar.
Eyvallah.
Adamlar ara de hemen şimdi gelin, gece çıkar gelir.
Eyvallah.
İş olsun sorun değil.
Ehe.
Eyvallah.
Oo, çok güzel oldu bak. Aferin. Bak şurası iyi oldu. Aa, böyle araba girer. Şurayı da açarız. Bak şu yola ama zarar gelmesin çünkü yoldan geldi mi kepçe? Allah Allah, ne tez geldi.
Para olsun abi, hemen gelir.
He Allah.
انتبه لا تطب كيسي عملها عمل طبها مشان ثبت عليها لا لا ترخي.
Arayalı beş dakika olmadı ha. Mu Muhammed kepçeye seslen hele, bu araya gelsin. Gel gel. Araya gel, araya araya.
Topla da gel.
Nereye?
يدقها من فوقها عليها الباب
Oraya mı? Yok yok, kapı açılmayacak. Şimdi kepçemiz de geldi.
مشان الباب يثبت.
Dur adam insin gelsin anlatalım.
Ama şey Ahmet şey dur.
He, o demiri getir getir Ahmet. O demiri içeri sok.
ايش بس
Çimçit. Ha ha. Kepçe bunu temizleyemez değil mi? Temizleyebilir mi?
Temizlerim.
Aleykümselam, hoş geldin. Hızlısın ya maşallah. Şimdi şey yapacağız kardeşim. Bu enkazı yok mu? Şu arkaya, bizim arkada sağda şey var. Orada zaten görürsün. Burayı alıp oraya atacağız. He. Hatta şöyle içeri girebilirsen şurayı da al.
He buraya toprak biraz alsın. Şu yavaş kaldırsın.
هاي السجن ما تشيلها
He.
Kaldırsın.
Şu kenarı da alsın. Şu kenar pirketi yok mu?
He. Yok kaldırmasın, devirir. Sonra hepsi gider.
He.
البيت أحمد
Sonra hepsi gider onun.
Ha, o zaman biz kırarız.
Hepsi gider onun.
E tamam. Ha, şuraya enkazı bir de şu toprağı biraz açarsan.
جاي كابتن خشي ده.
Bir de şu ağacı da kaldıracağız. He? Kapı olacak aynen. Kapı.
جاي خشي يا كابتن.
Heh, orayı da kır Ahmet, adam gelmişken hepsini biraz.
يعني كلها دشيل
Hatta şurayı sen kırabilirsin değil mi?
تحت خليفة
Şeye zararı olmaz değil mi diğer duvarlara falan?
لل للبلوكي هيدا تحت لا يشيلها.
Aleykümselam kardeşim. Şimdi kepçe gelir.
Fazla buraya koyacağım.
Usta dur, plan plan değişti, sen buraya ver.
Evet.
Çünkü çok fark oldu.
Yüksek oldu.
He. Sen enkazı buraya at. Plan değişti hemen bak. Çünkü şurası bak kot farkı var. He gerek yok. Şimdi orası çok yüksek oldu abi. İçeri pislik mislik dolar. Enkazı atacağımıza buraya harç yap, beton yaparız.
Hayır tamam. Daha geldi daha geldi.
He he getirsin yukarıdan.
Bir tane. Ne yapacağım bunu?
Plan değişti. Muhittin. Baksana ne kadar fark oldu. Burayı dolduracağız. Aynı seviye olacak, tertemiz.
Bura.
Beton burası aynı seviye zaten. Uyanık ol yavrum. Bak.
Bir bir kat doldurur bura.
Biraz daha enkaz getirsin yukarıdan. Burayı dolduracağız, bu alanı. İçeri rahat girsin araba.
Araba bura nasıl içeri park yapacak? İçeri girecek.
He? İşte buradan girecek, çok yüksek yapmayacağız.
Bak ağaç söksün ki.
He. Gördün mü hemen fikir fikir.
Şey.
Bak Muhittin. Her şey paralı ama akıl bedava.
Ha.
Değil mi?
Aferin.
He doğru.
Bu adam içeri girecek. Girsin mi?
Kim?
O adam.
Tamam girsin. Şimdi yolumuzu da düzelttik. Bu enkaz güzel oldu, yeterli. Ama arabaların rahat dönmesi için Muhittin buna bir bir metre ek yapmamız lazım.
Aşım üstüne.
Değil mi? Geçmez yoksa. Duvarımızı da şu babayı görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan şöyle çekeceğiz duvarı. Bura ayrı bir villa olacak. Aşağı ayrı bir bağ yapılacak.
Bir dakika bir dakika. Elektrik var. Ben hemen nazarı.
Yavaş yavaş yavaş.
Burada yeter.
عمل قلب عمل دقيق واحد محمد معي.
Heh.
Burada yeter. Burada yeter.
Aman. Yola gelmesin. Heh. Aferin.
لا لا بقى. عندك ديابة.
Tamam.
Biraz daha.
Az daha gel.
Ha şuraya kadar açsın. Ha şuraya kadar tam.
Az daha gel.
Aha.
Gel gel gel.
Abi.
Buraya kadar.
Kablonun da iyisini atmışız ha.
He?
He.
Bir metre. Bir metre gel.
Tamam biraz daha ele gel.
Bir metre.
Biraz önce gelsin yetişi mi?
Ne güzel. Kalktı geldi. Ha.
İstek verleme bizim abi.
Tamam, çok güzel.
Kaldırı da kaldırsın.
Ha şunu bir kırsın he. Onu bir kırsın.
Ya ki.
Ha.
Kırsın kırsın he.
Aferin, aferin. Aferin meslek belledik.
Helal olsun.
Aferin oğlum, aferin ha. Hak etti ha. Adam, adam günlük
Şu an gaz bak hele.
Vur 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 vur.
Şöyle. Şu an gaz böyle aç. Kurtar seni.
Aynen.
Mete daha kapı açacak mı?
He.
Bir
Şu kapı eklenecek mi eklemeyeceğim de.
Kapıyı ekleyeceğiz abi. He he.
Tamam.
Abi bir dakika, bir dakika gitme.
Kapı.
فك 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 الإيجار.
Abi bir dakika kapat sen abi. Metre nerede? Ha metre وينه؟
E, kepçe duvarı yıkarla komple.
Yok yok bir dakika. Metre nerede Muhammed?
Ha burada metre.
Ona mecbur ek yapılacak.
ثلاثة ونص.
ثلاثة ونص.
وهاي نص.
ثلاثة ونص. أربعة أمتار.
أربعة أمتار بدك.
من على الخمسة على الخمسة.
أربعة.
أربعة ونص.
أربعة.
لهون بدك.
له خمسة.
Abi burada adam abi.
فيش متر برضولي.
Orada mı oluyor? Tamam. Çok güzel.
تمام.
مو مو احمد برا ورما صدى برا.
إيه بس بس بدك قص.
ايه يلا احمد.
فكل هذا الفواني على طول بالكب
هات شباب.
قص.
He.
شبكين.
ترى محمد وصايا بخم.
Ver ustaya.
هاي الطبقة كلها فكها، هاي اللوحة الصاج.
يدق له هي هيك، خلينا ننزلها شوي شوي هيك.
وين حمد بحمدي؟
He abin dedik köşeden direkt tıraşla temiz.
اسمح لنا نرد، خلي نجيب حديد ونجي.
Muhittin sen de saç siparişi verip gelsen çok iyi olur.
Kitap bende sen alak gerek.
E tamam gidelim. Ama dur la, şey olur la.
Bunu bitirsinler iki dakika ben de sen kitap alak gerek.
بدنا حديد مشان نجيب.
E nereye koyacağız adamlar?
Sen araba?
Girer mi benimkine?
خمسة وعشرين خمسة
Ben şimdi Ahmet o duvar küçük dekor yapacak.
He.
وعشرين.
Bir gün bitirecek inşallah, yarın boya yapacak.
He ya bu kapıyı bugün bitirmemiz lazım çünkü kurtlar açıkta.
Ee,
Ama bu sefer du- duvarda ip kullanalım. Ee, terazi, su terazisi.
Biraz harç fazla bol bol.
Muhammed, o duvarda bir tane dekor var tam ha.
Ve he.
Gülen yüz, kafa. Kim çizdi onu?
O ben çizdim.
Sen mi çizdin, o tercüman mı çizdi?
O tercüme başı yaptı, ben gözlük yaptım.
<laughs>
Yani böyle oldu konu bak.
Gözlük. Hi- Hilmi senin neyin oluyor Hilmi?
اليمين لابد.
Allah Allah. Benzettim ya. Hem konuşman hem şeyin bir sima benziyor. Hilmi ile biz neler yıktık yaptık.
معناتها ابن عمها الحزين.
La sen de uçarsın. <laughs> Hop. Gitti deson. Hah, Ahmet ona ayır o para. O yüz milyon. A şimdi araba da girer, şey de girer.
Tamam Mete.
He. A şunları da bir parçalarsan. Kapıyı kırdık arkadaşlar, Allah'a şükür. Şey duvarı kırdık. Şimdi kapımızı yapıyoruz.
Hayırlı olsun Cuma abi.
Sağ olasın, sağ olasın keki. Bundan araba rahat döner.
مئتين وخمسة واثنين مئتين وخمسة وثمانين.
Kapı dört metre. Normalde kurtarmıyordu. bir metre böyle ek yaptık. Giren araba rahat bir şekilde dönsün diye. Geniş araçlar da girebilsin diye. Hava da güzelleşti ha. Oh.
Kimse meslek bellemesin ha.
Meslek bellemek yok.
Kimse bellemesin.